Merhaba arkadaşlar. Ebob-ekok konusuyla karşınızdayım. İkinci kazanımımız olan Ebob-ekok konusunu anlatmadan önce Ebob-ekok konusunun önce mantığına değinmek istiyorum. Ardından önemli noktalara değineceğim. En büyük ortak bölen ve en küçük ortak kat. Zaten isimlerinden de anlayacağımız gibi. En büyük ortak bölen, yani en büyük ortak böleni bulmamızın asıl amacı en küçüğünü zaten biliyor olmamız. Çünkü bütün sayılar için en küçük ortak bölenimiz 1'dir. Yani bütün sayılarda bir ortak bölendir ve 1'dir. Katlarda ise en küçüğünü bulmamızın sebebi, hani neden en küçük ortak kat? En küçüğünü bulmamızın sebebi zaten katlar konusunu anlatmıştık. 2'nin katları sonsuza kadar gider. 3'ün katları sonsuza kadar gider. 5'in katları sonsuza kadar gider. O yüzden sonsuza kadar giden bir şeyi bulmamız mümkün değildir. Sonsuza kadar giden bir şeyi bulmamız mümkün olmadığı için de en küçük ortak katı buluyoruz. Bölenlerde ise en küçüğünü zaten biliyoruz. En küçük ortak bölenimiz 1'dir. En küçük ortak böleni bildiğimiz için en büyüğünü bulmaya çalışıyoruz. Şimdi bunların mantığını anlatacağız. Mantığını anlattıktan sonra nasıl bulunduğuyla ilgili örneklere yer vereceğiz. Ardından konumuzun geri kalan kısmını anlatmaya devam edeceğiz. Şimdi demiş ki ortak bölenlerin en büyüğüne EBOB denir. O zaman ortak bölenlerin, bölen demek çarpan demekti. Bunu daha önceki videolarımızda anlatmıştık. O zaman 16 ile 24'ün bölenlerini, yani çarpanlarını bulacağız. İçlerinden en büyük olanı belirleyeceğiz. En küçüğünü biliyoruz. En küçüğü kaçtı? En küçüğü 1'di. O zaman yazalım. 16 ile 24'ü yazıyorum. Nasıl buluyorduk çarpanlarımızı? Sırayla gidiyorduk ki karıştırmayalım diye. Birden başlıyorduk. 1 ile 16, 2, 8, 3 yoktu. 4 ve 4. Zaten geri dönüş başlamış oldu. 16'nın bütün çarpanlarını bulduk. Ardından 24'ün çarpanlarında 24'ün çarpanlarını yazıyoruz. 1'e 24, 2'ye 12, 3'e 8 ve 4'e 6. Şimdi ortak olan çarpanlarımızı belirliyoruz. Ortak olan çarpanlarımız nelerdir? Her ikisinde de 1 var gördüğünüz gibi. Her ikisinde 2 var gördüğünüz gibi. 4 var ve 8 var. O zaman ortak olan bölenler içerisinde ortak olan bölenlerimiz neler? 1, 2, 4 ve 8. Bunlar bizim ortak bölenlerimiz. Yani ortak çarpanlarımız. Bunlar içerisinden en büyük olan hangisi? Gördüğünüz gibi 8. O zaman biz ne diyebiliriz? EBOB'umuz kaça eşitmiş? 8'e eşitmiş.
Bunun aynısını EKOK'ta da yapabiliyoruz. EKOK'ta ne yapıyoruz? Bu defa EKOK en küçük ortak kat. Katlar konusunda söylemiştik. Demiştik ki ilerleyen konularda katlara daha çok değineceğiz diye. O zaman biz 16'nın katlarını yazmalıyız ve 24'ün katlarını yazmalıyız. 16'nın ve 24'ün katlarını yazdıktan sonra en küçük ortak katımızı belirlemeye çalışacağız. O zaman 16'nın katlarını hızlı bir şekilde yazıyoruz. 16, 32, 48, 64, 80, 96, 112 böyle sonsuza kadar gider. Hani anlattık, dedik ki ortak katların en küçüğünü bulmamızın sebebi sonsuza gittiğinden dolayı en büyüğünü bulamamamızdır. 24'ün katlarını yazıyoruz. 24, 48, 72, 96, 120 ve böyle sonsuza kadar gider. Şimdi karşılaştıracak olursak ortak katlarımızı, her ikisinde de ortak olan sayımız kaç? 48 var, 96 var ve bu böyle sonsuza kadar devam edip gidecek. Ama bize en küçük olan lazım. O zaman en küçük olan katımız kaç? En küçük olan katımız gördüğünüz gibi 48. Peki biz bunları soruları çözerken her defasında böyle mi bulacağız? Hayır, böyle bulmayacağız. Biz bunları asal çarpan algoritması yardımıyla hesaplayacağız. Çok daha kolay hesaplayabiliyoruz. Burada sadece mantığını görebilmeniz adına size işin mantığını anlatmaya çalıştım. Şimdi gelin asal çarpan algoritmasıyla nasıl hesapladığımızı görelim. 16 ve 24 sayılarını yazıyoruz. Asal çarpan algoritma çizgimizi çiziyoruz. Yine anlattığımız gibi asal çarpanlara ayırmada olduğu gibi en küçük asal sayıdan başlıyoruz. En küçük asal sayıdan başlıyoruz. Ta bölünme işlemi sona erdikten sonra bir sonraki asal sayıya geçiş gerçekleştiriyoruz. O zaman başlayalım. 16 ve 24 en küçük asal sayı olan 2'ye bölünür. 2'ye böldük. 16'yı 2'ye böldüğümüz zaman 8. 24'ü 2'ye böldüğümüz zaman 12. Burada dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var. Eğer her iki sayımız da bölünürse o zaman biz şu sayımızı ortak bölen diye yuvarlak içerisine alıyoruz. Amacımız ortak bölenleri bulmak ya EBOB'ta. O yüzden ortak bölen olduğu zaman bunu belirlemiş oluyoruz. Hala 2'ye bölünen var. O zaman 2'ye bölmeye devam ediyorum. 2'ye böldüğüm zaman 4, 2'ye böldüğüm zaman 6. Yine bu 2 ne oldu? Her ikisi için de ortak bölen oldu. O zaman bu 2'yi de yuvarlak içerisine alıyorum. Devam ediyorum. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 3. Yine gördüğümüz gibi bu 2 her ikisi için de ortak oldu. Bunu da belirledik. Ardından 2'ye bölünen, bölünen varsa bölüyorum. Bölünmeyen sayıyı ise aynı şekilde bir alt basamağa taşıyorum.
3. Gördüğünüz gibi bu 2 sadece bunun için ortak bölen olduğu için yuvarlak içerisine almıyoruz. O zaman 3 asal sayıdır. Sadece kendisine bölünür. Ortaklık söz konusu değil çünkü sadece bir tanesine bölündü. 1. Biz şu sayıların hepsini çarptığımız zaman en küçük ortak katımızı buluyoruz. Sadece ortak olan çarpanlarımızı çarptığımız zaman ise ortak bölenlerin en büyüğünü bulmuş oluyoruz. O zaman biz şunu diyoruz. EBOB eşittir 2 çarpı 2 çarpı 2 yani 8. Aynı şeyi tekrar tekrar burada yazmaya gerek yok. Hızlı bir şekilde yazıyorum hemen. Buradaki bütün sayıların çarpımı, hani biz asal çarpanlarda da bütün sayıları çarpınca ana sayıyı buluyorduk. Burada ise bütün sayıları çarptığımız zaman en küçük ortak katımızı bulmuş oluyoruz. O zaman ekokumuz ne olmuş oluyor? 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 çarpı 3 gördüğünüz gibi 48'e eşit olur. Bunlara dikkat ettiğiniz takdirde kolay kolay hata yapmazsınız. Şimdi bir diğer alıştırma örneklerimizle konu daha iyi pekişecektir. 15 ile 20'nin EBOB'u, bu şu anlama geliyor. EBOB parantez içerisinde 15'e 20 demek, 15 ile 20'nin EBOB'u demek. Ekok 15 ile 20 demek, 15 ile 20'nin ekoku demek. O zaman biz asal çarpan algoritması yardımıyla her ikisini birden aynı anda hesaplayabiliyoruz. Asal çarpan çizgimizi çizdik. En küçük asal sayı olan 2'den başlıyorum. 2'ye böldüm. 15 2'ye bölünmediği için aynı şekilde bir alt basamağa yazıyorum. 20'yi 2'ye bölersek 10. Devam ediyoruz. Hala 2'ye bölünen var. 2'ye böldük. 15 yine bölünmedi. Aynen bir alt basamağa yazdım. 10'u 2'ye böldüğüm zaman 5. Bir sonraki asal sayı olan 3'e geçiş yapıyorum. 3'e böldüğüm zaman 5. 5 bu defa 3'e bölünmedi. Aynı şekilde bir alt basamağa taşıdım. 3'e bölünme işlemi bitti. Şimdi de 5'e bölüyoruz. 1, 1. Gördüğünüz gibi bu 5 her ikisini ortak bölen olduğu için bizim EBOB'umuzdur. O zaman bulacak olursak dedik ki ortak böleni, yani yuvarlak içerisine aldıklarımızı çarptığımızda EBOB'u buluyoruz. O zaman bizim EBOB'umuz yuvarlak içine aldığımız sayımız olan 5. Bütün sayıları çarptığımız takdirde ise ekokumuzu buluyorduk. Bütün sayıları çarptığımız zaman 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 çarpı 5 60 bulmuş oluruz. Evet, bir sonraki sorumuz yine hemen hızlı bir şekilde çözüyoruz. 7 ile 9'u yazdık.
En küçük asal sayı olan 2'den başlıyorum. Bölünmez. Bir sonraki asal sayı olan 3'e geçiyorum. 3'e böldüm. Bölünmez. 9'u 3'e böldük. 3. Hala 3'e bölünen sayımız var. 3'e böldük. 1, 7. 3'e bölünme de bitti. 5'e bölünmez. Bir sonraki asal sayı 7'ye geçtim. 1. Burada hemen şu soruyu sorabilirsiniz. Bizim yuvarlak içerisine almış olduğumuz bir sayı yok. O zaman EBOB'u nasıl bulabiliriz diye. Konunun en başında anlattığım gibi bir, bütün sayılar için ortak bölendir. O zaman bizim EBOB'umuz, yani demek ki ortak çarpanımız yok. Ortak çarpanımız olmadığına göre bir bütün sayılar için ortak bölendi. O zaman EBOB'umuz 1 olur. Ekokumuzda ise ne yapıyorduk? Buradaki bütün sayıları çarpıyorduk. 9 çarpı 7 63 yapar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bizim için önemli olan 3 tane notumuz var. EBOB EKOK'la ilgili olmazsa olmaz mutlaka bilmemiz gereken notlarımız bunlar. Birinci notumuz da, yani bunlar bize hız kazandıracak, zaman kazandıracak, pratiklik sağlayacak bilgiler. Birbirinin katı olan sayılardan büyük olan ekoka, bakın burası önemli. Zaten hemen aradaki ilişkiyi sağlayabiliriz. Katlar ne oluyordu? Katlar gittikçe büyüyordu. Gittikçe büyüdüğü için o zaman büyük olan ekoka, küçük olan, zaten çarpanlar ne oluyordu? Çarpanlar sayıların kendilerinden daha küçük oluyordu. O yüzden küçük olanlar ise EBOB'a eşit olacak. Yani büyük olan ekok, küçük olan ise EBOB. Biri kat, katlar büyük olur. Biri bölen, bölenler ise küçük olur. Hemen örneğimize bakıyoruz. 10 ile 50. 10 ile 50 birbirinin katı olan sayılar mıdır? Evet. 50 10'un 5 katıdır. O zaman burada EBOB bölen demiş. Bölenlerin küçük olduğunu biliyorum. Küçük olduğuna göre EBOB'umuz kaç olur? 10. Çünkü birbirinin katı olanlarda küçük olan EBOB'a, büyük olan ekoka. Yani kat büyük oluyor, bölen küçük oluyor. Hemen bakıyoruz 10 ile 50'nin ekoku. Yine birbirinin katı olan sayılardır. Birbirinin katı olan sayılar olduğu için burada büyük olan, kat demek büyük olan demekti. O zaman büyük olan bizim ekokumuzu verir. Bir diğer örnek bölen. Hemen biliyorum ki bölen demek küçük demekti. Tabi sayılar birbirinin katıysa. Evet, bakıyorum 12 ile 36 birbirinin katıdır. Birbirinin katı olduğu için bölen demek küçük demekti. Küçük olduğu için küçük olan sayımız 12'dir. Geldik ekoka, kat. Kat demek büyük demekti. O zaman kat büyük olduğuna göre büyük olan sayımız da 36'dır. Evet, bir diğer önemli notumuz.
Demişiz ki iki sayının çarpımı EBOB ile ekokunun çarpımına eşittir. Bize iki tane sayı verir. EBOB'unu verir, ekokunu ister. Ya da iki sayıdan birini verir, EBOB'la ekokunu verir, ikinci sayıyı ister. Bu tür sorularda hemen aklımıza gelecek. Diyeceğiz ki iki tane sayıyı çarparsam EBOB ile ekokunun çarpımına eşittir. Hemen burada ifade etmişiz. Örneğin sayılarımız A ve B olsun. A ve B sayılarının çarpımı AB sayılarının ekoku ile AB sayılarının EBOB'unun çarpımına eşittir. Hemen bakıyoruz sorumuza. A ile 15 sayısının EBOB'u 5, ekoku 30. A EBOB'u vermiş, ekoku vermiş. Sayılardan biri var, diğeri yok. O zaman hemen aklıma gelecek, diyeceğim ki iki sayının çarpımı, yani A ile 15'in çarpımı ekokla EBOB'unun çarpımına eşittir. 5 çarpı 30. A çarpı 15 eşittir 150. Buradan A kaç olur? Kaçla 15'i çarparsak 150 yapar. A eşittir 10 olur. Hemen bir diğer örneğimize devam ediyoruz. 12 ile 10 sayısının, bu defa iki sayıyı vermiş bana. EBOB'unu vermiş bana, ekokunu istiyor. Çok kolay. İki sayının çarpımı, yani 12 çarpı 10 eşittir EBOB'u ile ekokunun çarpımına, yani 2 çarpı ekok. O zaman 120 eşittir 2 çarpı ekok. Buradan ekokumuz kaç olur? Buradan ekokumuz gördüğünüz gibi 60 olur. Evet, geldik son notumuza. Son notumuz yine bizim için önemlidir. Karşımıza sıkça çıkabilen bir soru çeşididir. Asal çarpanların çarpımı şeklinde verilen sayılarda bize bazı örneklerde sayıları vermez. Örneğin 10 ile 50'yi vermez. 10 ile 50'nin asal çarpanların çarpımı şeklinde verebilir. Bu tür örneklerde ne yapıyormuşuz ekoku bulurken? Ya biz bir defa ekoku bulurken ne yapıyorduk? Daha önceki örneklerde gösterdiğimiz gibi asal çarpanların çarpımı şeklinde yazarken bütün sayıları çarpıyorduk. Bütün asal çarpanları çarpıyorduk. EBOB'ta ne yapıyorduk? EBOB'ta ise sadece ortak olan asal çarpanları çarpıyorduk. Ekok demek kat demek, kat demek büyük demekti. O zaman kuvvetlerden neyi kullanacağım? Büyük kuvveti kullanacağım. Bölen, bölen demek küçük demekti. O zaman küçük kuvveti kullanacağım. Şimdi örneklerimize geçtik. Örneklerimiz üzerinde ne söylemek istediğimiz daha kolay anlaşılacaktır. Demiş ki bize iki tane sayı vermiş.
Bunları asal çarpanların çarpımı şeklinde vermiş. EBOB'unu istiyor bizden. EBOB'u hemen mantık olarak düşünüyorum. EBOB ortak bölen. Ha ben EBOB'u nasıl buluyordum? Ortak asal çarpanlarını çarpıyordum. O zaman ikisindeki ortak olan asal çarpanları bulmalıyım. İkisindeki ortak olan asal çarpanlarımız nelerdir? 2 ve 5. 2 ile 5'i yazdım önce. Bölen demek küçük olan demekti. O zaman 2 ve 5'in küçük olan kuvvetlerini yazacağım. 2'lere bakıyorum. Küçük olan kuvvetim 2. 5'lere bakıyorum. Küçük olan kuvvetim 1. EBOB'umuz bu. Gördüğünüz gibi çok kolay. Ekok'a geldik. Ekok'ta ise bu defa kat, kat demek büyük demekti. Ha demek ki ben büyük kuvveti seçeceğim. Peki ekoku bulurken nasıl buluyordum ben? Asal çarpan algoritmasındaki bütün asal çarpanları çarpıyordum. O zaman buradaki bütün asal çarpanları yazmalıyım. 2 var, 3 var, 5 var, 7 var. Bütün asal çarpanları yazdım. Şimdi kuvveti belirlemeye geldi. Kuvvette ne yapıyorduk? Kat büyüğü gösterdiği için, büyüğü ifade ettiği için büyük kuvvetleri yazacağım. İkilere bakıyorum. Büyük olan kuvvet 3. Üçlere bakıyorum. Zaten bir tane 3 olduğu için kendi kuvvetini yazıyorum. Beşlere bakıyorum. Beşlerde büyük olan kuvvet 2, 2'yi yazıyorum. Yedilerde ise zaten kendisi var. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde cevaplarımızı bulabildik. Sakın ola bunları çarpıp tekrar asal çarpanlarını ayırarak EBOB ve EKOK'unu bulmaya çalışmayın. Bir sonraki örneğimiz, son örneğimiz. Yine EBOB. EBOB'ta ne yapıyordum? Ortak olan asal çarpanları çarpıyordum. O zaman ikisinde ortak olan asal çarpanlara bakıyorum. Sadece 2 var. Bölen demek küçüğü sembolize ettiği için küçük olan kuvveti yazıyorum. Her iki örneğime bakıyorum. Küçük olan kuvvetim 2. Bu kadar basit. Ekok'a geldiğimizde ise Ekok'ta bütün asal çarpanları çarpıyordum. Bütün asal çarpanları. O zaman burada mevcut bütün asal çarpanları çarpıyorum. 2 var, 3 var, 5 var, 7 var, 11 var. Kat demek büyük sayıyı sembolize ettiği için büyük kuvvetleri yazmak zorundayım. İkilerin büyük kuvveti 3. Beşlerde 7, 3'te 2, 7'de 1, 11'de 1. Evet, bir sonraki dersimiz olan soru çözüm videosunda görüşmek üzere.